Biraz önce haberlerinizde Antalya'daki teleferik kazasından bahsettiğinizi gördüm. İki sene önce aynı acıyı biz de yaşadık. Kütahya Tavşan'la arıyorum. yirmi altı yaşında yeğenimi Enes Temel, onu kaybettik. Tamamen teleferik sahibinin hiçbir önlem almadan on günlük bir elemanı üçüncü katta çalıştırması ve onların hatasıyla çocuğun aşağı düşmesiyle yeğenimizi kaybettik. Sorumlular hakkında hiçbir işlem yapılmadığı gibi teleferik hattı da kapanmadı. Üstelik yanlış bilirkişi raporlarıyla adalet yanıltıldı. Antalya Belediyesi bu olayı hiç bahsetmedi, tamamen örtbas etti. Şimdi görüyoruz ki aynı hatalar gene yapılıyor. Gene bir can daha kaybettik. Bunu kanalınızın aracıyla bütün Türkiye'ye duymasını istiyoruz. Adalet Bakanlığı iki sene önceki bu olayı da tekrar gündeme getirsin. Bu sorumlular yakalansın. Biz bir avukat tuttuk ama avukat oradaki çalışan görgü şahitlerinin tamamen kaçırıldığını, hepsinin işten çıkartıldığını, iş yeri sahibinin İzmir'de olduğunu, kimsenin izine rastlanmadığını söyledi. Bizim oğlumuz öldüğüyle kaldı. Sizden bu konuda istirham ediyoruz. Bütün gerçekler ortaya çıksın. Tekrar yeni yeni canlar ziyan olmasın. Bir an önce bu teleferik hattı kapatılsın. Suçlular cezasını çeksin istiyoruz.
Grubu aldıklarıma geç abi. Olan yerden.